Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün A yüz bir yedi Mart iki bin yirmi dört kataloğunu inceleyeceğiz. Katalogda çeyizlik ve elektronik eşya yer alıyor. Hadi başlayalım. Ultra H D Smart T V on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba Ultra H D Smart T V yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo H D Ready Android on üç Smart L E D T V dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Philips U H D Smart L E D T V on yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Varta Enerji Alkalin ince pil sekizli paket elli dokuz doksan. Omix X altı yüz yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha kablosuz kulaklık iki yüz kırk dokuz lira. Lenovo Pro Bluetooth kulaklık dört yüz otuz dokuz lira. Pierre Cardin'den saç şekillendirici geliyor beş yüz doksan dokuz lira. Aprilla epilatör üç yüz doksan dokuz lira. Yine Pierre Cardin'den saç maşası üç yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin'den devam ediyoruz. Epilasyon seti geliyor dört yüz otuz dokuz lira. Akel A F on altı termostatlı yuvarlak fırın bin doksan dokuz lira. Onvo yağsız fritöz Airfry bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den şarjlı su pompası yüz on dokuz lira. Yine Kiwi'den çay makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan vücut şekillendirme makinesi geliyor dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Arzum'dan seramik tabanlı ütü dokuz yüz doksan dokuz lira. Viomi'den Pro Robot akıllı ev süpürgesi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Luminarc'tan kase tatlı tabağı, yemek tabağı ve servis tabağı adet fiyatı otuz dokuz doksan. Arzum'dan dik süpürge bin iki yüz doksan dokuz lira. Generasyon salata kasesi iki bin dört yüz yirmi cc altmış dört doksan. Yine Luminarc'tan temperli fırın kabı çeşitleri adet fiyatı doksan dokuz doksan. Madel'den ayaklı servis tabağı yüz yetmiş dokuz lira. Borcam dikdörtgen tepsi iki bin sekiz yüz elli cc yüz yirmi dokuz lira. Mantar kapaklı yağlık ve sirkelik ikili olarak iki yüz altmış cc yetmiş dört doksan. Cam kapaklı kare borcam bin sekiz yüz yetmiş cc yüz kırk dokuz lira. Üçlü semaver çay bardağı elli dört doksan. Altılı Tokyo reçellik renk çeşitleriyle birlikte elli yedi cc'lik elli dokuz doksan. Bambu kapaklı borosilikat kupa iki yüz mililitrelik otuz dört doksan. Kapaklı cam kavanoz ve sürahi bin altı yüz cc otuz dokuz doksan. Cam sunum kasesi iki yüz on cc'lik adeti on dokuz doksan. Lavdan saklama kabı dört yüz beş cc otuz iki doksan. Yine Lav markasından saklama kabı iki yüz yetmiş cc'lik adet fiyatı on dokuz doksan. Ottimo demet çay bardağı altılı paket yüz otuz cc altmış dokuz doksan.
Ottimo markadan devam ediyoruz. Meşrubat bardağı geliyor üç yüz altmış beş cc'lik yirmi altı doksan. Leva'dan döküm basık tencere üç kat emaye iki kat fırınlama yirmi sekiz santimlik bin yüz on dokuz lira. Ottimo kuplu çay bardağı altılı takım yüz elli beş cc'lik yüz on dokuz lira. Has Cevher'den Bianca derin tencere üç yüz doksan dokuz lira. Yine Leva markasından döküm sahan yirmi santimlik dört yüz doksan dokuz lira. Has Cevher'den Bianca tava yirmi altı santimlik iki yüz yetmiş dokuz lira. Has Cevher Bianca'dan karnıyarık tencere yirmi altı santimlik üç yüz doksan dokuz lira. Manuel doğrayıcı altı yüz kırk cc'lik adet fiyatı seksen dokuz doksan. Porsiyonluk güveç seti altılı takım fırınlanabilir altmış dokuz doksan. altı parça saklama kabı yüz altmış mililitrelik, üç yüz mililitrelik, beş yüz mililitrelik, sekiz yüz seksen mililitrelik, bin beş yüz mililitrelik ve iki bin dört yüz mililitrelik olmakla birlikte yetmiş dokuz doksan. Orta boy güveç tenceresi de geliyor arkadaşlar yirmi dört santim yetmiş dokuz doksan. Trend markasından saklama kabı adet fiyatı on dokuz doksan. Contalı saklama kabı seti geliyor arkadaşlar. Üçlü set beş yüz mililitrelik, dokuz yüz mililitrelik ve bin beş yüz mililitrelik üç ayrı boyutta yetmiş dokuz doksan. Brita Maxtra'dan sürahi filtresi ikili olarak iki yüz doksan dokuz lira. Brita Aluna X L filtreli sürahi üç buçuk litrelik dört yüz yetmiş dokuz lira. Rak çok amaçlı mutfak makasları kırk dokuz doksan. Tantitom'dan çelik termos geliyor arkadaşlar yedi yüz doksan dokuz lira. Yine Rak markasından kutulu bıçak seti ikili olarak doksan dokuz doksan. Melamin'den kaymaz tepsi çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Sek C M dokuz kilogramlık çamaşır makinesi dokuz bin üç yüz doksan dokuz lira. Yine Sek markasından No Frost buzdolabı on dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Flavel'den çekmeceli dondurucu beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Sek markasından devam ediyoruz arkadaşlar. Bulaşık makinesi geliyor yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Godwest'ten siyah cam ankastre seti üçlü takım altı bin beş yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.